üç aydır bir oyun yapıyorum. Bu oyun Hajime no Ippo, Ashita no Joe ve Rocky gibi serilerden ilham alan bir boksör hayatı oyunu. Açıkçası devloglar arasında bir ay gibi bir zaman olunca sizlere anlatmam gereken çok fazla şey birikiyor. Bundan dolayı hiç zaman kaybetmeyelim. Ringe hoş geldiniz. Rising Spirit'te toplamda üç büyük şehir olacak. Bu şehirlerin temel olayları şöyle. Oyunun başlangıç şehri olan ve ismini Certain Win'in verdiği Atlanport. Burası ana karakterimizin hayatını sürdürdüğü bölge. Burada bir parkta spor aletleri var ve şehrin gençleri gelip burada antrenmanlar yapabiliyor. Ayrıca burası oyundaki ilk ligimiz olan Bronze Glove maçlarının olacağı Knockout Hall'a da ev sahipliği yapıyor. Buranın henüz içi hazır olmadığı için gösteremiyorum. Ve tabii ki burada bir marketimiz, kıyafet dükkanı ve berber bulunuyor. Buradan da anlayacağınız üzere oyuna kostümizasyon desteği eklemiş bulunmaktayım. Ayrıca bu sistemi şu şekilde tasarladım. Her bir berber ve kıyafet dükkanı farklı eşyalara sahip olabiliyor. Bu da farklı bölgelerde farklı kıyafetler veya saç şekilleri edinebileceğiniz anlamına geliyor. Şimdi Atlanport'un ve oyunun en önemli değişikliğine gelmeden önce eğer bu kanala ve bu oyuna ilk defa denk geldiyseniz kanala abone olup Rising Spirit'i Steam'den istek listenize eklerseniz bana inanılmaz bir destek vermiş olursunuz. Oyunda artık bir hikaye olacak. Açıkçası bu kararı almamda bazı etkenler var ancak bunları bu devlog serisi bittikten sonra sizlere anlatmayı planlıyorum. Hikayemizin başlangıcına gelirsek ana karakterimiz bir ailesi olmayan, bir konteynerde yaşayan ve hayatta kalmak için boksa, kavgalara ve dövüşlere tutulmuş bir karakter. Bu karakterin en başta hiçbir amacı yok. Sadece boks yaparak para kazanmayı, hayatta kalmayı amaçlıyor. Karakterimize illegal dövüşler ayarlayan George isimli bir eleman var. Ve bu eleman da bizim boksta yeteneğimiz olduğunu düşündüğü için bize sürekli dövüşler ayarlıyor ve bizi profesyonel ringlere çıkartmaya çalışıyor. Bizim oyuna başladığımız noktada ise George ve bizim aramızda şöyle bir muhabbet geçiyor. Önümüzdeki gece sana büyük bir dövüş ayarlayacağım.
Önümüzdeki gece sana büyük bir dövüş ayarlamaya çalışıyorum. Eğer işler beklediğim gibi giderse belki sonunda boksör lisansını alabileceğiz. Hadi bu gece git ve erken dinlen.
Gece git ve erken dinlen. Yarın büyük bir gün olacak. Hikayenin buradan sonrasını umuyorum ki ileride gerçekleştireceğimiz playtest'te sizler oynayıp deneyimleyebileceksiniz. Tabi oyuna hikaye ekleme karar verdiğimde bu iş öyle tak diye iki günde ortaya çıkmadı. Yaklaşık üç haftadır sabah akşam oyunun bu sistemlerini kodluyorum. Quest sistemini eklemenin yanı sıra sizin bu yaptığınız görevin ilerlemesi, dünyaya etki bırakmasını falan sağlamam gerekti. Ve bu bayağı bir uğraştırdı. Hala eklenmesi gereken şeyler var ama şu anlık bu sistem de hafiften oturdu diyebiliriz. Sizlere Glove City'yi geçen bölümde anlatmıştım. Bu şehri tamamlamam yaklaşık bir ay sürdü. Bu kısımla alakalı sadece ufak bir şey sizlere göstermek istiyorum. Oyunun en başında geliştirme planlarken ben görsel olarak anime tarzı ve flat shading dediğimiz daha çok düz renklerden oluşan hafif çizgi roman havası yakalamaya amaçlamıştım. Bunun için de bizim oyunlarda kullandığımız shader'lar devreye girdi. Eğer Minecraft oynadıysanız shader'ları biliyorsunuzdur. Oyunu en başta Toon Shader yani çizgi filmvari bir shader ile yapıyordum. Açıkçası bu en başta bana güzel gelse de ışıkların yayılmasını beğenmedim. Benim için açık dünya oyunlardaki en önemli şey oyunda boş boş gezebileceğim yerlerin güzel görünmesiydi. Ve hatta mümkünse ışıkların doğal hissettirmesiydi. Sırf bunun için Light Artist denen bir meslek grubu olduğunu öğrendim. Işıklar, gölgeler konusunda hafiften araştırma yapınca oyunun görsel tarzını tamamen değiştirdim. Ve açıkçası modelleri yerleştirirken en çok dikkat ettiğim şeylerden birisi God Ray denen bu ışık hüzmelerinin özellikle şu köprüden geçerken ışığın aralardan sızması gibi şeyler üzerine uğraştım. Biliyorum bu size deli saçması gibi geliyor ama evet.
Mobil oyun mu olacak P C mi? Bizim oyun mu olacak P C mi? Mobil oyun mu olacak P C mi? P C. Mal P C'de o kadar oyun varken niye senin oyununu oynasınlar? Hayaller aleminde yaşıyorsun. Hayaller aleminde yaşıyorsun.
Açıkçası bu yorumu ilk gördüğümde kardeşimle beraber gülme krizine girdik. Aşırı ironik bir yorum. Adam oyunun mobil mi bilgisayar mı olduğunu soruyor. Bilgisayar için olduğunu söyleyince hunharca hakaret ediyor. Harika bir yorum gerçekten. Ancak haklı olduğu noktalarda yok değil. Daha önce iki başarısız Steam oyunu yayınlamış birisi olarak evet, çok fazla bilgisayar oyunu çıkıyor. Artık bir oyunu tutması için ufak da olsa bir reklam bütçesi veya bol bol şans gerekiyor. Ama bunlar benim çok sikimde değil, ne yalan söyleyeyim. Oyunda boks stilleri olacak dostlar. Bunu kısa videolarda falan soran çok kişi oluyor. Eğer videonun burasına kadar geldiyseniz evet olacak. Hatta şu an size başlangıç seviyesinde bir şeyler göstereyim. Şu an oyunda iki tarz var. Birincisi temeller. Direkt düz boks yumrukları, ekstra bir olayı yok. Gayet dengeli stamina tüketimi ve hasar var. Bir diğeri ise Hitman. Mesela bu tarzda şu an hook yok. Jab'lerin stamina tüketimi çok az ve düşmanı daha fazla geriye ittirebiliyor. Ayrıca mesafeleri de gayet uzun. Dolayısıyla outboxer olarak oynamak için güzel bir tarz. Oyunda farklı farklı tarzlar olacak. Hatta belki bu tarzları açmak için bile görevler ekleyeceğiz. Ancak henüz daha bu konuda çok fazla gösterebileceğim bir şey yok. Çünkü çok fazla animasyon yapmam ve kod yazmam gerekiyor. Ama merak etmeyin, o iş bende. Rising Spirit'i burada anlattığım gibi gayet güzel bir şekilde ilerletmeye devam ediyorum. Biliyorum üç ay uzun bir süre gibi geliyor olabilir size ancak güzel oyunlar kısa sürelerde çıkmıyor. Merak etmeyin, beklediğinize değecek diye ümit ediyorum. Açıkçası bu kanalı Instagram, TikTok hesaplarını yönetmeye devam ederken bazenleri kuşkuya düştüğüm durumlar oluyor. Ancak sizlerin bana şu ana kadar verdiği destek tüm bunları skip atıyor dostlar. Oyuna verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederim. Bu kanala abone olmanız, oyunu wishlist'e eklemeniz, yorumlar yazmanız belki sizin için o günün küçük bir kısmı oluyor olabilir. Ancak benim için bunlar çok değerli. Bundan dolayı hepinize tekrardan çok teşekkürler. Gelecek sefer ringde görüşürüz.